Suddenly piece yourself back together now. Now, now. What's your vision? Vision, vision.
Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün Kıyamet Savaşçıları'nın dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Ee, gördüğünüz üzere ben yüz doksan dokuz level oldum. Şimdi ne yapalım? Bu video kısa olacak arkadaşlar. on on beş dakika. Hemen şunu bir yükseltelim. Tamam. Vay hediye. Vay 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 hediye. İptal diyelim, geçelim. Tamam arkadaşlar. Hemen şunu bir buradan bir kullanalım. Para çıktı. Bundan ne çıktığını bilmiyorum. Gör, gör, görürseniz söyleyin arkadaşlar. Yorumlarda. Hemen şurayı sıralayalım ve başlayalım. Bu görevi de, bu görev de bitmiş. Ve Allah kahretsin. Işınlanma bir şeyimiz bitmiş. Hah. Işınlanma neyi? Parşömeni. Hah, alalım hemen. Max on. Hadi aldık. Hemen buradan bir şuraya gidelim. Artık. Ay. Hı. Tamam. Tamam. Şimdi bunlar ne? Hiçbir fikrim yok. Bunlar iki bin, bunlar Tamam. Tamam. Gölge diş. Tamam, sıkıntı değildir herhalde. İşleme. E, maalesef şeyimiz yok. Buraya bir girelim. Buraya buraya. Seviye oha üç yüzde. Hmm. Atölyeden yapamıyoruz. Neden? Neden acaba? Neden? Niye bunlardan almak istiyorum ben? Neden? Set yapmak istiyorum ben.
Bakalım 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 bakalım. Ay bu ne? Hey, bir git. Hadi yirmi altı yirmi yedi. Hemen. Ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım? Ne yapalım ya, ne yapalım? Panda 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 nefes dondurma. Böyle bir şarkı vardı. Hemen koşu da alalım. Gölge diş Kimera. Çok garip bir ismi var. Kimera. Hemen ben hemen şu şeyden çıkam. Dur bir. Hemen şunu şuraya, bunu da buraya alırsak mükemmel. Hemen şunu şuraya, bunu buraya. Tamamdır. Şimdi saldırmaya başlayalım. Şunu kapatalım. Çekelim şunu şu alt gölgeye ve başlayalım. Buradan bundan sonra az yani. Tamam. Hemen saldıralım. Buraya gitsem mi acaba? Gitsem mi gitsem mi? Şuraya bir girsem mi? Hemen şuradan şöyle yapak mı? Bak bak. Abi olmaz ya bu. Tak. Hah, oldu. Hemen şuradan şunu ben bir alayım şöyle. Doğru abi. Kullan abi. Işınlan. Tamam, buradaki şeyleri de alalım. Tamam, mücadeleye gidiyoruz adamım. Gidiyoruz gündüz gece, gündüz gece. Gidelim savaşmaya, gidiyoruz savaşmaya. Gidelim savaşmaya, gidelim savaşmaya. Nedense böyle oluyor keşke.
Ay, oradan kim geçiyor lan? Hmm. Ay, ay, oy. Bu ne abi? Hı, canı, canıymış. Hemen şunu şuraya çek, çek. Yallah. Babam, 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 babam. Kaç, kaç, kaç. Ye anasını ye. Hı hı, C. Ne? Kaç. Kaç. Dırın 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 dırın. Dırın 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 dırın. Dırın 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 dırın. Ana ne bu ne? Ah şurada. Ay. Ah şurada. Ah. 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 Ay. Ve burayı da bitirdik arkadaşlar. Bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. İyi akşamlar. Abone olmayı unutmayın lütfen. İyi akşamlar ve iyi